Aslanım merhabalar, sizi burada gördüğümüz için mutluyuz. Kristal Şehir ve Başarı Ödül Töreni'ndeyiz. Siz de yılın en iyi e, ödülünü aldınız. Öncelikle duygularınızı almak istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Yani yapılan işin görülmesi çok mutlu ediyor tabii ki. Bir televizyoncu daha ne ister? Bütün bu ödüle bizi layık görenlere çok teşekkür ediyoruz. <laughs>
Peki şunu da sormak istiyorum. Gelecek projeleriniz neler? Mesela sizin programınız gerçekten çok samimi e, ve hani evimizin programı oldu. Bunun başarının kaynağı nedir diye de sormak istiyorum. Bir de gelecek projelerinizi sormak istiyorum. Buyurun.
Yani samimiyet, e, olduğumuz gibi olmak, hiçbir hesabımızın olmaması, vicdanlı, daha eşitlikçi bir anlayışla programı yapıyor olmak, e, her türlü konuyu masaya yatırmak ama bunu doğruluk felsefesi üzerinden yapıyor olmak. Bence başarı bu ama en önemlisi gerçek olmamız. Yani hiçbir orada yaşanan her şey tamamıyla gerçek, hiçbir kurgu yok. Bu tabii başarı getirdi yani çok e, mutlu oluyoruz bunu gördüğümüz zaman. Bundan sonrasında var tabii bir takım projelerimiz, yani böyle bitmeyecek. İşte belki sosyal medyalar üzerinden yeni projeler yapacağız. Daha henüz kesinleşmiş bir şey yok ama düşünüyoruz bakalım bunu nerelere yayarız diye.